Merhaba arkadaşlar, M T V'ye hoş geldiniz. Her hafta spor toto analizleri ve tahmin kuponları ile karşınızdayım. Hedefimiz güzel tahminler yaparak maksimum kazanç sağlamak. Sizlerden ricam videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup, videolarımızı beğenmeyi ve değerli fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın lütfen. Geçen hafta on beş bilen olmadı, on dört milyon dört yüz altmış bin T L devretti, on dört bilen üç kişi, iki milyon yedi yüz elli dört bin T L para aldı. Bizim için kötü bir hafta oldu. Yılmadan, hedefimizden şaşmadan yolumuza devam edeceğiz. Neyse arkadaşlar, uzatmadan Spor Toto sekizinci hafta tahminleri ile başlayalım. Listedeki ilk maçımız Sivasspor ile Başakşehir arasında oynanacaktır. Sivasspor kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet, iki mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Başakşehir deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Sivasspor'un evinde oynanan son beş karşılaşmada, Başakşehir'in iki galibiyeti ve üç maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Sivasspor son beş maçından iki mağlubiyet, iki galibiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Başakşehir son beş maçından bir beraberlik, bir mağlubiyet ve üç galibiyet ile ayrıldı. Başakşehir bu zorlu deplasmanda yenemezse bile yenilmeyecektir. Tahminim sıfır iki çifte şans. Bültendeki ikinci maçımız Samsun ile Göztepe arasında oynanacaktır. Samsun kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Göztepe deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Samsun'un evinde oynanan dört karşılaşmada, Samsun'un üç galibiyeti ile ve bir maç Göztepe'nin galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Samsun son beş maçından dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Göztepe son beş maçından iki galibiyet ve üç beraberlik ile ayrıldı. Samsun yenemezse bile yenilmeyecektir. Benim bu maç için tahminim bir sıfır çifte şans. Bültendeki üçüncü maçımız Alanyaspor ile Rize arasında oynanacaktır. Alanyaspor kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet ve dört beraberlik ile ayrıldı. Rize deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Alanyaspor'un evinde oynanan beş karşılaşmada beş maç Alanyaspor'un galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Alanyaspor son beş maçından bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Rize son beş maçından bir galibiyet ve dört mağlubiyet ile ayrıldı. Alanyaspor kendi evinde hata yapmayacaktır. Benim bu maç için tahminim direkt bir. Bültendeki dördüncü maçımız Galatasaray ile Kasımpaşa arasında oynanacaktır. Galatasaray kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Kasımpaşa deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Galatasaray'ın evinde oynanan son beş karşılaşmada iki maç İtalya'nın galibiyeti ile sonuçlanmıştır. Galatasaray son beş maçından beş galibiyet ile ayrıldı. Kasımpaşa son beş maçından iki beraberlik, iki galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı.
Galatasaray maçın mutlak favorisidir. Ancak beraberlik ile sürpriz arayabilirsiniz. Benim bu maç için tercihim direkt bir. Bültendeki beşinci maçımız Eyüp ile Gaziantep arasında oynanacaktır. Eyüp kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet ve üç beraberlik ile ayrıldı. Gaziantep deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet ve üç mağlubiyet ile ayrıldı. Aralarında oynanan bir karşılaşmada Eyüp'ün galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Eyüp son beş maçından iki beraberlik, bir mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. Gaziantep son beş maçından bir galibiyet, iki beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Arda Turan'ın takımı kendi evinde hata yapmayacaktır. Tahminim direkt bir. Bültendeki altıncı maçımız Trabzonspor ile Konyaspor arasında oynanacaktır. Trabzonspor kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, bir mağlubiyet ve üç beraberlik ile ayrıldı. Konyaspor deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, iki mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. Trabzonspor'un evinde oynanan beş karşılaşmada, Trabzonspor'un üç galibiyetiyle, bir maç Konyaspor'un galibiyeti ile ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Trabzonspor son beş maçından beş beraberlik ile ayrıldı. Konyaspor son beş maçından bir mağlubiyet, iki beraberlik ve iki galibiyet ile ayrıldı. Trabzonspor bu maçta artık hata yapmayacaktır. Dileyen Konyaspor galibiyeti de yazabilir. Ama benim tahminim direkt bir. Bültendeki yedinci maçımız Antalya ile Fenerbahçe arasında oynanacaktır. Antalya kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Fenerbahçe deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir mağlubiyet, bir beraberlik ve üç galibiyet ile ayrıldı. Antalya'nın evinde oynanan son beş karşılaşmada, üç maç Fenerbahçe'nin galibiyeti ile ve iki maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Antalya son beş maçından iki galibiyet, bir beraberlik ve iki mağlubiyet ile ayrıldı. Fenerbahçe son beş maçından bir mağlubiyet, bir beraberlik ve üç galibiyet ile ayrıldı. Fenerbahçe bu zorlu deplasmandan yenemezse bile yenilmeyecektir. Tahminim sıfır iki çifte şans. Bültendeki sekizinci maçımız Bodrum ile Adana Demirspor arasında oynanacaktır. Bodrum kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki galibiyet ve iki mağlubiyet, bir beraberlik ile ayrıldı. Adana Demirspor deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan üç mağlubiyet, bir galibiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Aralarında oynanan son bir karşılaşmada, Adana Demirspor'un bir galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Bodrum son beş maçından iki galibiyet, iki mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Adana Demirspor son beş maçından bir beraberlik ve dört mağlubiyet ile ayrıldı. Bodrum evinde hata yapmayacaktır. Tahminim direkt bir. Bültendeki dokuzuncu maçımız Kayseri ile Beşiktaş arasında oynanacaktır. Kayseri kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan bir galibiyet, üç mağlubiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Beşiktaş deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan üç galibiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı. Kayseri'nin evinde oynanan son dört karşılaşmada, üç maç Beşiktaş'ın galibiyetiyle ve bir maçta beraberlik ile sonuçlanmıştır. Kayseri son beş maçından iki mağlubiyet ve üç beraberlik ile ayrıldı. Beşiktaş son beş maçından üç galibiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı.
Beşiktaş bu zorlu deplasmandan yenemezse bile yenilmeyecektir. Tahminim sıfır iki çifte şans. Bültendeki onuncu maçımız Bayern Münih ile Leverkusen arasında oynanacaktır. Münih kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan beş galibiyet ile ayrıldı. Leverkusen deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Münih'in evinde oynanan son beş karşılaşmada, Münih'in üç galibiyetiyle ve iki maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Münih son beş maçından beş galibiyet ile ayrıldı. Leverkusen son beş maçından bir mağlubiyet ve dört galibiyet ile ayrıldı. Bence Bayern Münih bu maçta hata yapmayacaktır. Ancak beraberlik ile sürpriz arayacağım. Benim bu maç için tercihim bir sıfır çifte şans. Bültendeki on birinci maçımız Newcastle ile Manchester City arasında oynanacaktır. Newcastle kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik ve dört galibiyet ile ayrıldı. Manchester City deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan beş galibiyet ile ayrıldı. Newcastle'nin evinde oynanan son beş karşılaşmada, City'nin üç galibiyetiyle, bir maç Newcastle'nin galibiyetiyle ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Newcastle son beş maçından, iki galibiyet, iki beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Manchester City son beş maçından, üç galibiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı. City bu zorlu deplasmanda hata yapmayacaktır. Tahminim direkt iki. Bültendeki on ikinci maçımız Chelsea ile Brighton arasında oynanacaktır. Chelsea kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki mağlubiyet, iki beraberlik ve bir galibiyet ile ayrıldı. Brighton deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik ve dört galibiyet ile ayrıldı. Chelsea'nin evinde oynanan son beş karşılaşmada bir maç beraberlik ile, bir maç Brighton'un galibiyetiyle ve üç maç Chelsea'nin galibiyetiyle sonuçlanmıştır. Chelsea son beş maçından üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Brighton son beş maçından üç beraberlik ve iki galibiyet ile ayrıldı. Chelsea kendi evinde yenemezse bile yenilmeyecektir. Tahminim bir sıfır çifte şans. Bültendeki on üçüncü maçımız United ile Tottenham arasında oynanacaktır. United kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan iki mağlubiyet ve üç galibiyet ile ayrıldı. Tottenham deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan bir beraberlik, iki mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. United'in evinde oynanan son üç karşılaşmada, iki maç Manchester United'ın galibiyetiyle ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. United son beş maçından iki mağlubiyet, bir beraberlik ve iki galibiyet ile ayrıldı. Tottenham son beş maçından iki mağlubiyet ve üç galibiyet ile ayrıldı. Bence bu maçta berabere bitmeyecektir. Tercihim bir iki çifte şans. Bültendeki on dördüncü maçımız Atletico Madrid ile Real Madrid arasında oynanacaktır. Atletico Madrid kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan dört galibiyet ve bir beraberlik ile ayrıldı. Real Madrid deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan iki beraberlik, bir mağlubiyet ve iki galibiyet ile ayrıldı. Atletico Madrid'in evinde oynanan son beş karşılaşmada, Atletico Madrid'in üç galibiyetiyle, bir maç Real Madrid'in galibiyeti ile ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Atletico Madrid son beş maçından iki beraberlik ve üç galibiyet ile ayrıldı. Real Madrid son beş maçından bir beraberlik ve dört galibiyet ile ayrıldı.
Real Madrid deplasmanda yenemezse bile yenilmeyecektir. Tahminim sıfır iki çifte şans. Bültendeki on beşinci maçımız Udinese ile Inter arasında oynanacaktır. Udinese kendi sahasında oynadığı son beş karşılaşmadan bir mağlubiyet ve dört galibiyet ile ayrıldı. Inter deplasmanda oynadığı son beş karşılaşmadan beş beraberlik ile ayrıldı. Udinese'nin evinde oynanan son beş karşılaşmada Udinese'nin bir galibiyetiyle, üç maç Inter'in galibiyeti ile ve bir maç beraberlik ile sonuçlanmıştır. Udinese son beş maçından üç galibiyet, bir beraberlik ve bir mağlubiyet ile ayrıldı. Inter son beş maçından bir mağlubiyet, iki galibiyet ve iki beraberlik ile ayrıldı. Inter bu maçta hata yapmayacaktır. Tercihim direkt iki. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bin yirmi dört T L'lik kuponumuzu paylaştım. Umarım on beş bilen bizden olur. Aklınıza yatan maçları seçip oynamanızı tavsiye ederim. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın, bol şans.